Herkese selamlar, ben Toprak. Bugün yeniden Kızılay'dayız. Halkımıza yaşadıkları sıkıntıları soracağız. Toplumsal sorunlara değineceğiz. Bakalım insanlar bu konu hakkında ne düşünüyor? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer halen abone değilseniz abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. Haydi bakalım videoya geçelim. Şu an Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Ekonomi ve eğitim. Ekonomik olarak zaten sıkıntılarımız zaten her yerde var. Eğitim olarak da bizim lise olarak bayağı oluyor zorluklar. Zaten çok kişi yaşadığı şeyler var. Yani para sıkıntısıdır, hayat pahalılığı. Bunlar daha çok.
Türkiye şartlarında bir genç olarak hangi şartlarda yaşıyorsun? Zor mu senin için?
Benim için zor oluyor. Ekonomik olarak bayağı zor oluyor. Bir yere gidiyorum, param bitiyor. Bir şey alamıyorum, yapamıyorum. Bu benim için en büyük sıkıntı. Bu da her, her şeye vuruyor paranın olmaması.
Ülkenin geleceğinden umutlu musun?
Önümüzdeki seçimlerde belki daha mutlu olabilirim. Değişirse. Bu yani tek umudum benim.
Çözüm önerisi olarak seçim mi görüyorsun?
Evet, sadece değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Sence şu an Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
En büyük problemi ekonomi ve eğitim. Eğitim sistemi çok kötü. Torpil çok. Ekonomi olarak da alım gücü düşük. Asgari ücret düşük. Bir erken seçim olsa ülkenin problemini çözeceğini düşünüyorum.
Sence bu ülke gençlere ne vaat ediyor?
Ülke gençlere bir şey vaat edemiyor. Herkeste bir gelecek kaygısı, herkeste bir gelecek korkusu var. O yüzden ben bir şey vaat ettiğini düşünmüyorum ülkenin.
Sence şu anda abi Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Gelmiş olduğumuz noktada en büyük sıkıntımız adaletin olmadığı. Adaletin olmadığı yerde de kesinlikle hiçbir şeyin olmayacağını düşünüyorum. Yani ekonomi de kötü olur, çalışma hayatı da çok kötü olur, sistem de bozuk olur.
Ülkemizde sizin maruz kaldığınız en büyük problem nedir?
Bir Karadeniz sanatçısı olarak bugüne kadar çok güzel işler yaptığımı düşünüyorum. Bestelerimle, müziklerimle, yaptığım şarkılarla. T R T'nin şarkımı çalmaması, bana dilekçeyle bildirim gönderdiler. Şarkımı çalmamalarının nedenini yazmadıkları bir dilekçeyle karşı karşıya kaldım. Onlara da sormak istemedim aslında. Daha önce çalmışlardı iki bin on beş yılındaki albümlerimi. Onun dışında da bir keresinde Beyaz, Radyo Beyaz var. Orada benim canlı yayınımı kestiler, biliyor musun?
Bir sanatçı olarak bu ülke size ne vaat ediyor?
Benim bu ülkeden beklentilerim artık minimuma düşmüş vaziyette. Bir müzisyen olarak tabii ki her müzisyen gibi benim de karnımızı doyuracak kadar, hayatımızı idame ettirecek kadar paralar kazanmak isteriz tabii ki. Kazanıyoruz eyvallah ama ülkenin gelmiş olduğu noktada ekonomik anlamda bu yetmemeye başladı.
Eskiden daha iyi olan ama şimdi kötüleşen bir şey söyler misiniz?
Bir sürü bir şey söyleyebilirim. Hemen hemen her şey diyebilirim. İnsanın insana olan saygısı azaldı. En önemli olan şey bu. Ahlak duygusu azaldı.
Peki sizin spesifik olarak yaşadığınız en büyük problem nedir?
Ben de müzisyenim. Benimki de Nurettin'den farklı değil. Yaşadığım şeyler aşağı yukarı aynı.
Kendinizi bu ülkede güvende hissediyor musunuz?
Hayır.
Kesinlikle hayır yani. Bu ülkede kendini güvende hissedebilmen için hak, hukuk, adaletin yerinde olması gerekiyor yani. Kişiye göre adalet arayamayız yani. Gerçekten kimse güvende değil bu ülkede. Her an her şey pamuk ipliğinde yaşıyoruz. Her an her şey olabilir yani. Giderken başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. O duruma getirdiler yani Türkiye'yi.
Sizin gözlemlediğiniz Türkiye'deki en büyük problem nedir?
Başlıca konular üstünde konuşmak gerekirse eğitim, sağlık ve ekonomi. Ama bana kalırsa bence en önemli kısım sokak hayvanları. Çünkü yeni kentleşen bir yerde yaşıyorum. En büyük çektiğim sorun köpekler üzerine. Hani her gece en az iki köpek tarafından kovalanıyorum. Ülkeye gelen turistler Açısından da bakacak olursak ilk dikkat çeken şey sokak hayvanları. İnsanlar bunları çekip sosyal medyaya atıyorlar. Bu bakımdan bence sokak hayvanları ülkemizin çok büyük bir problemi. Konuşulmayan da bir problemi. O yüzden bu konuya değinmeye çalışıyorum. Bilmiyorum yani bana kalırsa sokak hayvanlarına bir çözüm bulmak gerekir. Gerek barınma olur, gerek uyutulma olur. Bilmiyorum artık hani bunu yetkili merciler tarafından çözülmesi gereken bir durum. Bu konuda biraz politik konuştuk. Çözüm önerim yok. Çünkü hani burada uyutulsun desem hayvansever bir insanım. O yüzden hani sıkıntı çıkacak. Barınma desek bu kadar köpeği nasıl barındıracaksın? Avrupa gibi yerlerde uygulanan yöntemlerden bakmamız lazım. Bence onlardan örnek almamız lazım. Çünkü onlar bu konuyu gerçekten hani bir beş on yıl içerisinde çok kolay bir şekilde, çok güzel bir şekilde halletmiş ülkeler. Onlardan feyz alırsak bence mutlu oluruz diye düşünüyorum.
Peki sizce bu sorun neden kaynaklanıyor?
Biraz belediyelerin işgüzarlığından diyeyim. Hani biraz da insanların bilgisizliğinden. Hayvanseverler şu an çok ülkede geziyor hani şey diye, ne bileyim hayvanları koruyalım edelim, hakları var. Tabii ki hakları var. Hayvanları çok seviyoruz. Hiç sıkıntı yok ama etik olarak baktığımız zaman herhangi bir insana yüz tane köpeğin olduğu yoldan mı geçmek dersin, bir tane bebeği ezmek mi dersen bir tane bebeği ezmemeyi tercih edecektir. Ülkemizde yıllık ortalama iki yüz kişi, yüz kişi sokak hayvanları yüzünden ölüyor. Bir topluluk yapsa, bir insan topluluğu yılda bu kadar insan öldürse terör örgütü sayılıyorlar. Bence burada etik olarak baktığımızda insan hayatının daha ön planda olması gerekiyor bana kalırsa.
Ülkemizde sizin de maruz kaldığınız en büyük problem nedir?
Erdoğan. Yani ekonomi geldiğinden beri her şey çok kötü. Yani sevmiyorum. Bence en büyük sorunlardan biri de o.
Peki sizce bu konunun çözümü nedir?
Ya başkan değişimi diyemeyeceğim çünkü şu an en iyi yönetmeyi o biliyor ama belki olabilir de Ekrem İmamoğlu'nun çıkıp olması falan.
Peki Ekrem İmamoğlu tutuklandı, halen içeride. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bence haksız yere girdi çünkü tutulabilir bir kanıt yok. Böyle yapmak yerine hani Cumhurbaşkanımız böyle böyle bir şeyler var deyip içeri attırmak yerine milletimize söyleyip daha üstten bir şekilde çözebilirdi bence. Direkt içeri attırması bilemiyorum. Saçma oldu.
Bir genç olarak ülkenin geleceğinden umutlu musunuz?
Hayır değil. Sebebi de yok yani değilim. Ülkenin hali ortada. Mutlu değilim.
Peki gelecek olarak ne vaat ediyor?
Hiçbir şey. Yani çok kapalı bir ülke. İnsanları da öyle. Çok yobaz insanlar yani açık konuşacağım. Gelişmesi lazım ülkenin.
Peki sizce nasıl gelişecek ve neden bu haldeyiz?
Okuması lazım. Yani okumayan insan çok fazla. Cahillikten dolayı bu haldeyiz. İnsanlar hiç okumadan, sorgulamadan, düşünmeden hareket ediyor ve o yüzden böyle.
Bugünün Türkiye'sini üç kelimeyle anlatsanız bu ne olurdu?
Ekonomi sorunları, eğitimsizlik.
Sizce Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Şu anda Türkiye'nin en büyük problemi insanların dini yönetmeye bağlaması. Yani laiklik kavramının tamamen dışına çıkıyorlar. Türkiye laik bir ülke fakat bunu fark edemiyorlar. Hala sorunun sağcılık, solculuk ya da C H P'dir, o partidir, bu partidir sorunu olduğunu düşünüyorlar ama sorunun gelecek olduğunun hala farkında değiller. Ve e, şu anki Cumhurbaşkanımız tamamen dini kullanarak insanları yönetiyor. Sorunumuz bence bu.
Peki buna bir çözümünüz var mı?
Buna bir çözümümüz maalesef yok. Sadece insanların okur yazarlık seviyesinin artması gerekiyor. Başka bir çözüm şu anda sunamıyorum. Çünkü bu insanlar çocuklarını da kendileri gibi yetiştiriyor. Evet biz varız, biz devam ediyoruz ama bu insanların çocukları nereye varacak acaba?
Gelecekten umutlu musunuz peki?
Hiç değilim. Gerçekten ben mezun olduğum gibi ülkeden gitmeyi planlıyorum. Çok seviyorum ülkemi ama burada yaşayabileceğimi düşünmüyorum.
Sence insanlar mutsuz mu? Mutsuzsa neden mutsuz? Hangi sorunlar buna sebep oluyor?
Mutsuz olan insanların şu anda problemleri bence işsizlik, ekonomik problemler özellikle. Ben ülkenin yarısının gayet de keyfinden memnun olduğunu düşünüyorum. Çünkü başkanımız ya.
Mutsuz olanlar da işsizlikten, adaletsizlikten, eğitimsizlikten, bu tür şeylerden mutsuzdur.
Senin yaşadığın Türkiye'de en büyük problem nedir?
Ekonomi.
Ekonomi dedin ama bunu örneklerle açıklayabilir misin?
Vallahi geçim kaynağımız sıkıntı ya. Ehliyetten ceza yedim, onu ödemeye çalışıyoruz zaten. Kızlarla gülcüyüz biz. Okuyoruz da lise okuyoruz. Staja falan gidiyoruz. Zor yetiştiriyoruz işte. Ekonomi sıkıntı vallahi bak.
Abi bu ekonomiden bıktık. Yemin ediyorum bıktık abi ya. Yemin ediyorum şurada bak altı aydır telefon alacağım. Üstüme başıma kıyafet alacağım. Hiçbir şey alamıyorum. Yemin ediyorum bu pahalılık beni bitirdi ya. Anamdan babamdan para almaya utanıyorum ya. Yemin ediyorum okula gideceğim, harçlığımı çıkaramıyorum ya.
Neden bu haldeyiz sence?
Abi bu baştakilerin gitmesi lazım. Ben bunu düşünüyorum. Bu kadar basit.
Ben öyle düşünmüyorum. Millet her şeyi pahalılaştırıyor. Her şeyi millet pahalılaştırıyor. Adam şey yap. Değil mi abi? Öyle. <laughs> Öyle.
Bu kadar mı? Dolu gibisin.
Bilemedim abi vallahi bak.
Abi vallahi çok doluyum.
İstersen birkaç kelime daha söyleyebilirsin.
Buradan konuşursam da sıkıntıya gireceğim. Ben diyeceğim dedim abi, bu ekonominin
Ülkenin geleceğinden umutlu musun?
Değilim.
Peki bunu açıklar mısınız?
Ülkenin geleceğinden umutlu değilim çünkü gençlere değer verme eğilimi taşıyan bir kültürden gelmiyoruz belki de. Adalet konusunda ciddi bir, e, belirli bir güruh gücü ele geçirdiğinde artık e, sıkıntılar baş göstermeye başlıyor. Ki bu zaten yani tabii ki evrensel bir teori olabilir ama ülkemizin yirmi yıldır yaşadığı, çektiği eziyetler en yakın zamanda son bulmasını temenni ediyorum. Bütün içtenliğimle artık e, bir genç olarak kendi hayallerini şaşıracak kadar, kendi varoluş amacını belirli mihraklar tarafından unutturulacak kadar arka plana atılan bir toplum, bir halk, bir millet istemiyorum.
Peki sence neden bu haldeyiz?
Ya bunun çok farklı ideolojilerden açıklamaları var ve bütün ideolojilerin de açıklamalarını ben bir noktada, bir noktada yani kendi anlayışlarına göre haklı bulduğumu söylemek zorundayım. Ortada eğer bir gerçek varsa susmamız kimsenin yararına değildir. Ee, en yakın zamanda bu maskeleri indirip sizin karşınızda e, hiçbir şeyden korkmadan, e, tesir altında kalmadan kendimizi güvende hissedebileceğimiz yarınlarda buluşmak ümidiyle. Esen kalın.
Ülkenin en büyük problemi nedir?
Ekonomi, pahalılık, yokluk, kiralar, neler neler hiçbir şey. Her şey Türkiye'de bitmiş bitmiş. Haberiniz yok. Kimsenin haberi yok. Hiç duyarlı bir insan yok. Yani karşılıksız para basıyorlar, habire para. Ekonomi çok. Neresi güzel ya? Bir kira çıkmış yirmi milyar. E bir tane ekmek on iki buçuk on dört lira. Nasıl bak ben bile bu yaşta geliyorum. Ben para dayandıramıyorum. yüz elli bin liralık su alayım, kartlı bir hafta gitmiyor. Bana bir haftalık veriyor. Allah'tan korksunlar. Ne hale getirdiler ülkeyi. Bir de diyor ki köprü yaptık, yol yaptık, baraj yaptık. Ya onlar gereksiz. Kendi yandaşlarınızı zengin ettiniz. Bana bir faydası yok ki. Ben yoldan geçmiyorum. Geçmediğim yoldan para alıyorsunuz. Ulan hastaneleri yıktınız.
Bütün hastane büyük şey neydi o Erman İlicak mıdır ne karnarısı, onu zengin ettin. Sarayı da o yaptı. Hastaneler de o yaptı. Erman İlicak. Kendileri de oradan pay aldılar konuşmasınlar. Havaalanı yaptık, yol yaptık. Bana ne, havaalanı bir üretimi var mı? Ha? Bir istihdam var mı? Sen tarımı yok etmişsin, hayvancılığı yok etmişsin, endüstriyi yok etmişsin, sanayiyi yok etmişsin. Yol yaptık. Kendi yandaşlarınızı, ulan yoldan da parayla geçiniyorsun be. Vergi, vergi, vergi bıktık. Milletin ödediği vergilerinden o polis sıktığı gaz var ya, o halkın parası. Halkın parası da beni öldüremezsin. Kalkıyor bize polisler sopa atıyor. Bak kardeşim, bu ülkede işsizlikler var, güçsüzler var, yoksul insanlar var. İyi, iyi. Sen orada saraylarda yaşa. Oo, kendi yandaşlarını doyur, kendi yoldaşlarını doyur. Ulan o Ramazan'da ne sofralar kurdunuz. Onlar kimin paraları? O sarayda yedirdiniz millete. Ondan sonra aha elektriğe de yüzde yirmi beş zam geldi. Bu sene bir gaz yakmadık. Elektrik de yakamıyoruz korkumuzdan. Ne olacak peki bu? Ne olacak böyle bir pek peki? Ondan sonra kalkıyor ekonomi şu. Hadi ya. Neresi güzel? Ekonomi kime güzel biliyor musun? Zenginlere, kendi oligarklarına, kendi şeylerine. Devletin içinde her türlü oligarşi var. Bak ne yapacaksın değil mi? Bir yandan sermayeye aktarıyor, bir yandan tarikat cemaatlere aktarıyor. Lan tarikatlar bu ülkede ne işe yarıyor ya? Etme kurban olayım. Üretimim var, tüketim var. Ha bir de tüketim. Tarikatlara sen niye aktarıyorsun? Bir istihdam mı yapıyor bu adam? Bir gelir mi sağlıyor? Yok. Bir de sermayeye aktarıyor. O sermaye var ya, o sermaye. E madem para yoksa bir TÜSİAD başkanı var, kimdi? O TÜSİAD'ın kasaları para basını versin, versin devlete. Ha böyle zam. Çünkü üretim yok. Bu Mehmet Şimşek midir ne kararlısı? Londra'dan para getiriyor faizi. Günlük bilmem kaç katrilyon faiz ödeniymiş. Niye bir emekliye niye vermedin on dört milyondan koydun? Kendiniz e, maşallah katrilyonları götürüyorsunuz. Emekliye de verdi on dört milyon. Evler çıkmış yirmi milyona. Emekli bundan, ama emekli de hak ediyor. Ne dedi? iki bin yirmi seçimlerinde bize vatan lazım. Bir soğanık daha kötü olsunlar. Daha kötü olsunlar. Vatan lazım öyle mi? Ulan ac adamın vatanı olmaz. Ac adamın dini olmaz. Az kaldı mı dini de unutur, vatanı da unutur. Sığınacak delik arar. O emeklere iyi oldu aslında. Onların yanında biz de yanıyoruz. Ondan sonra bize vatan lazım, millet lazım, bilmem ne lazım. La vatanı kim götürdü kardeşim? Cemaatler olduğu müddetçe bu ülke kalkınmaz. Bütün kurumlar bunların elinde. Bütün hastaneler bunların elinde. Bütün bankalar bunların elinde. Türkiye'deki en büyük holdingler bunların eline geçmiş. Tarım, endüstri, sanayi üretmediği müddetçe daha da geriye gitti. Çünkü elli seneden beri Amerika'dan alıyor. Anlaşmalar öyle. Çünkü Amerika'nın köleliklerini yaptılar. Hala da yapıyorlar. NATO. NATO kim ya? Dünya Sağlık Örgütü, terör örgütü. Getirdi aşıları millete soktu. Millet patır patır ölüyor. Irkçılık, dincilik, mezhepçilik, aşırı milliyetçilik iyi değil. Bundan yönetiliyor. Bu da ülkeyi parçalıyor. Parçalayarak sömürüyorlar Amerika'yla beraber. Bu Amerikan projesi. Cemaatler, tarikatlar, bunlar mafya. Bunların hepsini yok edersen ülke düzelir.
Tarikatlar, başta tarikatlar, tarikatlar. Bunlar yiyorlar. Acayip götürüyorlar. Bu tarikatları kapatacaksın. Çıkar meselesi, ortak çalışıyorlar. Amerika'nın uşaklığını yaptılar. NATO'nun uşaklığını yaptı. Hala da yapıyorlar. Bunlar Amerikan projesi. Siyasal İslam. Hadi ya.
Evet arkadaşlar, bugün insanlara fikirlerini sorduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve halen abone değilseniz abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.